Hangi boyun nereye yerleştiğine dair haritalar var mı diye soruyorlar.
Var, kitabın sonunda var o.
Tabii hem kitabın 6. Son cildinin sonunda bütün haritalar var orada.
Nerede altı?
Yani diyelim ki Avşarlar işte şuradaki gibi.
Evet, onlarca harita var.
Yani şunun gibi 27 tane harita var.
Şöyle gösterelim. Şu kitapta var bunlar.
Orada da var, evet.
Buradakiler büyük çünkü.
Büyük, daha büyük, evet.
Şöyle.
Hangi boy nereye yerleşmiş orada
Hı hı.
Kim nerede?
net bir şekilde görülüyor.
Yani Ekrat, Moğol, Arap, Türkmen, hepsi, Kıpçak, hepsi var.
Bu kim? Bayındırların Bayındır boyu her tarafa yayılmış.
Bayındır biliyorsunuz Akkoyunların kurucuları.
Kurucuları.
Böyle hepsi gözüküyor. Şeyler. Abaşya da şurada çıktı.
Bölge haritaları diye zaten başı var.
Evet. Anadolu'da aşiretler, cemaatler, oymakların
Ayrıca bir de bunların dışında Yörük gruplarının Anadolu'daki dağılımı da var.
Hocam ak koyunlar ne, kara koyunlar ne?
Ya bunlar şöyle söyleyeyim. İşte Bayındır boyunun daha çok iştigal ettiği saha bunlara, şimdi Türklerde şunu söyleyeyim. Ak ve kara kelimeleri çok önemli. Kara önemli bir tutulan kelimedir. Kara bayrak, ak bayrak, kara çadır, ak çadır. Şimdi kara makbul bir kelimedir. İşte Balasagun'dan tutun da kara adını taşıyan pek çok devlet büyüğü vardır, adamı vardır. Kara, Türklerin çok önem verdikleri bir isimdir.
Kara parçası.
Yok o kadar değil. Yani şöyle söyleyeyim işte
Kara Murat mesela Fatih'in fedaisi.
Fatih Fedaisi.
<laughs> onlar da olabilir. Ama yani burada önemli olan şey şu. Adam koyunları kara koyun yetiştirdiği için bundan dolayı kara koyunlu demiş.
Koyundan mı geliyor?
Koyundan mı geliyor?
Tabii tabii oradan geliyor tabii.
Tamamen koyundan geliyor.
Tabii tabii yetiştirdikleri hayvanlardan işte ak keçili kara keçili de ondan geliyor.
Keçiden.
Tabii yani yetiştirdikleri koyunculuktan geliyor veya keçi şeyinden geliyor.
Keçinin renginden. Şimdi mesela o zaman enteresan mesela Tuz Gölü civarında kara koyunlu olamaz.
Ha yok oldu kara koyun niye olabilir?
Olamaz hocam çünkü Tuz Gölü'ne kara götürün koyunu oradaki yemi yerken tuzdanmış koyun bir süre sonra beyazlaşıyor. Kara koyun bir süre sonra beyazlaşıyor.
Ha <laughs> Karaman'da var ama. Bakın Karaman ismi de orada şey. Kara kelimesi çok önemli. Yalnız mesela Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu var ama Karaman'da mesela kara koyun bulunur.
Oyunu diye de bir laf var.
Ama Karaman tabii Tuz Gölü'nün hemen kenarı değil.
Peki bu Rumeli'ye gidenlerin hepsi Karaman'dan gitmemiş değil mi?
Hayır. Ya dediğim gibi Anadolu'nun değişik yerlerinden gitmedir. Diyelim ki Mersin bölgesinden de gitme vardır, Balıkesir bölgesinden gitme vardır, Aydın bölgesinden gitme vardır, Kastamonu bölgesinden gitme vardır.
Ya zaten öyle bir şey olsa 16. yüzyılda Karaman'ın, hocam Karaman'ın nüfusunun 60 milyar falan olması gerek. Çünkü şeyden.
Tabii Antalya bölgesinden giden vardır.